Bak Mesut. Mesut, yeni motorun da geldi. Nasıl, beğendin mi?
Evet. Vallahi beğendim. Gerçekten e, elim ayağım oldu. E, tüm herkese teşekkürlerimi sunarım. Gerçekten çok iyi e, bir şey düşündüler. E, yardım edenler, etmeyenlerden de Allah razı olsun. Gerçekten de mutlu oldum. Gerçekten de mutlu mesut oldum.
Peki motorun ilk geldiğini duyunca neler hissettin, görünce motoru?
Neler hissettim. Yani bir çocuk gibi sevindim. Herkesin sevindiği gibi ben de sevindim. Teşekkür ediyorum gerçekten. Tüm herkesten Allah razı olsun.